Adıyaman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün ev sahipliğiyle gerçekleştirilen müsabakalara Ankara, İzmir, Kahramanmaraş, Antalya, Erzurum ve Adıyaman ilinden yaklaşık altmış sporcu katıldı. Adıyaman'da iki gün süren müsabakalar sonrasında turnuva şampiyonlarının belli olduğunu belirten Gençlik ve Spor İl Müdürü Fikret Keleş, beş farklı ilden gelerek müsabakalara katılan bay ve bayan kılıç ustalarını Adıyaman'da misafir etmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bizler ev sahipliği yaptığımız tüm organizasyonlarda misafir ettiğimiz takımlarımızın en iyi şekilde zaman geçirmesi için gayret gösteriyoruz. Keyifli bir rekabet ortamında tamamlanan müsabakalar sonrasında madalyalarını alan tüm sporcularımızı kutluyor, başarılarının devamını diliyorum dedi. Gençler Epe Açık Turnuvası'nda genç erkekler Epe'de madalyalar sahibini buldu. Çankaya Eskrim S K sporcuları Alpkan Şahin altın, Uğur Kınalı gümüş madalya elde ederken Bora Özaltın ve Egemen Oktay bronz madalya kazandı. Gençler Epe Açık Turnuvası'nda genç kadınlar Epe'de madalyalar sahibini buldu. Antalya Ferdi sporcuları Bahar Erkun altın, Berra Son Yüksek gümüş, Zeynep Aybala Babar ve Ahsen Fırat bronz madalya elde etti. Şampiyonlara madalyalarını Gençlik ve Spor İl Müdürü Fikret Keleş, Spor Hizmetleri Müdürü Zeynal Abidin Deneri ve Yeni Mahalle Spor Salonu Tesis Amiri Ömer Faruk Dursun takdim etti.